Barış Kartalı uçaklarımız 400 kilometre çapında tüm deniz ve hava trafiğini gözetliyor. Düşman unsura rastladığında hava kuvvetleri uçaklarımıza, deniz savaş gemilerimize ve kara birliklerimize haber vermektedirler. Türkiye'nin gökteki gözü, havadan ihbar ve kontrol uçağı, namı değer Barış Kartalı uçaklarımız. Bu uçaklarımız Konya'daki 3. Anajet Üst Komutanlığımızda bulunmaktadır. Zeytin Dalı ve Pençe harekatlarında anlık bilgi aktaran bu uçaklarımız 4 tanedir. 2014 yılında envantere girmiştir ve hava operasyonlarında Türkiye'yi sınıf atlatmıştır. Üzerindeki son teknoloji radarı ile tüm sınırlarımızı ve gerektiğinde ülke dışını da izleyebilmektedir. 30-40 bin fit yüksekliğe çıkabilmektedirler. 10 saat havada kalabilmektedirler. Çok bilinen Awacs döner radarlı uçağından daha üstündür. Bu uçaklara sahip 3 ülkeden biriyiz. Radarın kabiliyetlerine baktığımızda aynı anda 1500 tane hedefi tespit edebilmektedir. Dile kolay 1500 tane hedef. 400 kilometre alanda 360 derece tarama yapıp tehdit olabilecek hava savunma sistemlerini bile tespit edebilmektedirler. Ki S-300'lerin vurulması bunların sayesinde olmuştur. Bu 4 uçağımızın isimleri Kuzey, Güney, Doğu ve Batı olarak belirlenmiştir. Yani dört bir tarafı 4 uçak korumaktadır ve gözetlemektedir. Uçağın içine bakarsak 2 pilot, 10 görev ekibi, toplam 12 kişilik uçuş ekibinden oluşmaktadır. Barış Kartalı uçaklarımız aynı zamanda NATO görevine katılıp Karadeniz'de gözlemektedirler. Evet, bu uçağımızı incelediysek şimdi isterseniz bunun maketini yapmaya geçelim. Merhaba arkadaşlar, şimdi de biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Barış Kartalı uçağını yapacağız. Barış Kartalı uçağımızın bakın üstünde şöyle bir radarı bulunmaktadır. Bu bayağı büyük bir radardır. Bu radar sayesinde yaklaşık yani başlangıçta anlatıldığı gibi uzun kilometre, bayağı uzak kilometrelerdeki uçakları yaklaşık 1500 tane hedefi saptayabilmektedir. Yani bundan 4 tane vardır. 4 tane olunca nasıl oluyor? 4 bir tarafı yerleştirdiğinizde Yunanistan'ın bütün her tarafını, Suriye'nin bütün her tarafını, İran'ın büyük bir kısmını, Azerbaycan, Ermenistan'ın büyük bir kısmını, Ermenistan'ın komple yani Azerbaycan'ı komple, hatta Karadeniz'i, Akdeniz'i, Kıbrıs'a kadar bütün her yeri kontrol edip orada bütün uçan uçakları, nesneleri kontrol edebiliyorsunuz. Bu radar da o işe yarıyor. Nitekim de Suriye'de bizim silahlı kuvvetlerimize karşı saldıracak iki tane uçak kalkmıştı Şam'dan. Bu uçaklar bu Savaş Kartalı uçağıyla tespit edildi. Pardon, Barış Kartalı uçağıyla tespit edildi ve F-16'ya bildirildi. F-16 ne yaptı? Bunları tespit eden hedeflere doğru roketlerini fırlattı. F-16 gidip o uçağın peşinde koşmadı. Bu uçak onları çok uzaklardan tespit etti. F-16 da roketin içerisine bu bilgiler yüklenerek yolladı. Roket onu bulduktan sonra da iki tane uçağı düşürdü. Yani bir F-16 iki uçağı düşürdü. Ama bu F-16'nın becerisinden çok Bu Barış Kartalı uçağının radar teknolojisinin gücüyle oldu. Bunu da anlatmak istedim. Bu çok güzel bir uçak. Hani evinizde mutlaka hani bir savaş uçaklarımızdan yapıyorsanız hani uzakları gören göz gibi, bütün her yeri izleyen göz özelliği taşıyor. Nasıl ki S-400'ün bir radarı 600 kilometre görüyorsa bu da yaklaşık sanırım 400 kilometre uzağa görüyor. Ki tanıtımında da bilgiler vereceğim ilk başta. O yüzden umarım bu uçağı yaparsınız ve güzel bir makete kavuşursunuz. Birazdan yapılışına başlayacağız. Evet, uçağımızı yapılışı videosu Türk Hava Yolları'nda vardır. Şu anda ben motorlarını göstermeyeceğim burada. Motorların yapımı da Türk Hava Yolları videosunda var. O da Boeing 737 idi. Öncelikle bunun planlarını çıktı aldınız diyelim. Şu radarı, şu arkadaki şu çıkıntılar, şurada iki tane görüyorsunuz. Şunlar yok. Bir de şunlar yok. Ben size bunları anlatacağım. Siz maketin planlarını videosuna bakaraktan, Türk Hava Yolları videosuna bakaraktan uçağın gerekli her yerini yapacaksınız. Sadece şunlar kalacak. Bunlar kaldıktan sonra bu videoya tekrar gelin. Yani bu videoya geldiğinizde kalan kısımlarını da şu anda anlattığım şekilde yapacağız. Niye hepsini yapmadım? Zaten olan bir video var. Aynısını yapacaksınız. Tek yapmanız gereken bakın şunları, şunları ve şu şeyleri eklemek. O yüzden geri kalanı kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Bunu belirtmek istedim. Şimdi şöyle bir baktığımızda bakın şunlardan 6 tane var. Şurada onları koyacaksınız. Şu 2 taneyi koyacaksınız. Ve radarını koyacaksınız ve bitecek. Bunlardan öncesinin videosunu Türk Hava Yolları videosu alta açıklama ekleyeceğim. Oradan bakaraktan tek tek burundan başlayaraktan yapabilirsiniz. Sadece burunda farkı, burunda burada ben bir ayrı aparat ekledim. Burada tek bir burun yapıştırdıktan sonra şu aparatın da üstüne yapıştırdığınızda korunaklı bir şekilde olacak. Bu uçan versiyon değildir. Sadece maket olarak belirtilmiştir. Evet arkadaşlar, eksik parçalarıyla başlıyoruz. Şimdi burada şu kuyruğun size nasıl takılacağınızı göstereceğim. Kuyruğumuz bu şekilde bu parça takılacak. Normalde bu kuyruğumuz nasıldı? Bu şekildeydi. Yani ucunda şey vardı ama Barış Kartalı'nda bu özellik yok. Sadece şu şekilde kesip bu şekilde kestiniz diyelim. Unutmayın şunlar alta gelecek. Şöyle şu beyaz yerlerini katladınız. Şu beyaz yerlerini katladınız ve büktünüz bu şekilde.
Önce şu beyaz yerlere yapıştırıcı sürerek şuralara ve şuralara yapıştırıcı sürerek kapatıyoruz. Bitiyor. Sonra bu kuruduktan sonra şuralara yapıştırıcı sürüyoruz ve buraya güzel bir şekilde yapıştırıyoruz. Normalde burada çizgiler olmayacak. Ben bunları da kaldırdım planlardan. Düzgün sade bir gri renk olacak. Barış Kartalı uçağımız gri renkte. O yüzden Barış Kartalı uçağımızı bu şekilde tamamlamış olacağız. Yapıştıralım, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, küçük bir eklenti. Uçakların altında şöyle kısımlar vardır. Herhangi bir şeyleri takmak için. Bunları nasıl yapıştıracağız? Kağıdımızda şöyle çizgiler mevcut. Bunları kesip güzel bir şekilde bombemsi katlayıp aynen şu şekilde bakın. Şu şekilde bombemsi katlayıp yapıştırıcı kısımları vardır. Onları bombemsi katlayıp şunun şurada bir kare vardır. Onun, yani motorların bulduğu kare, onu ters olarak üzerine yapıştırıp buradan ters olarak üzerine yapıştırıp kesip güzelce oradan kesip buraya yapıştırabilirsiniz. Böyle bu şekilde. Böylelikle şu olacak. Arkası da böyle gri gözükecek ve bize sıkıntı oluşturmayacak arkadaşlar. Evet, bu da bir eklentiydi. Bunu da size göstermek istedim. Bunları da yapmayı unutmayın şunları arkadaşlar. Evet, şimdi de arkadaşlar radar kısmı yapacağız. Radar kısmı biraz değişik. Şöyle bir parçamız var. Şu gördükleriniz uçlardakileri şöyle bükmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Sonra şunları şöyle bükmemiz gerekiyor. Bir kere şunları katlı hale getirin. Direkt yapıştırmadan önce katlayın. Şu beyaz yer çok önemli. Burayı dikkat etmemiz gerekiyor. Şu siyahlık buranın üzerine kaplanacak. Ona bakmamız gerekiyor. Şimdi burada önce şu beyaz yere yapıştırıcı sürüp şu şekilde şurayı kapatmamız gerekiyor. Önce burayı kapatacağız ve kurumasını bekleyeceğiz. Sonra burayı yaptık diyelim. Şunlar, şu gördükleriniz, şu üst taraftakiler şöyle düz hale getirilecek. Düz hale getirilecek. Yani mümkünse böyle birbirlerine yapışır şekilde. Sonra buraya yapıştırıcı süreceksiniz buranın üzerine ve bunu şöyle üzerine kapatacaksınız. Bir dakika. Bunu şöyle üzerine kapatacaksınız. Böylelikle burası böyle kapalı bir hale gelecek. Fazlalık olursa şu arka taraftan orayı da kesersiniz. Siyahlık olarak. Yine de fazla olsun, eksik olmasın. Dediğim gibi önce burası yapışacak, kuracak. Sonra aynı şekilde burayı, zaten burası yapıştığında bunlar birlikte hale gelecek. Şuralarda yapıştırıcı sürüp bunu da bu sefer buradan kapatacağız. Bu parçamız hazır olacak. Bu birincisi. Sonra bir parçamız daha olacak. Bir parçamız daha olacak. Bakın bunları bu şekilde üçgenlerin üzerinden keseceksiniz. Yani bu Beyaz olanlar dışarıda kalacak şekilde. Şuralar hep sivri uçlar yalnız kalacak şekilde keseceksiniz. Daha kolay yapıştırmak için bakın bu şekilde keseceksiniz. Böylelikle bu hale getirmiş olmanız gerekiyor. Şöyle bu şekilde bakın, iyice inceleyin. Bu hale getirmiş olmanız gerekiyor. Şöyle katlama yerlerinde yapın. Şu şekilde. Evet, sonra ilk yapacağımız şey şu beyaza yapıştırıcı sürüp şunun altına şöyle yapıştırmak. Şuraya yapıştırmak. Buraya yapıştırdık diyelim. Sonra bunlar bitti. Şu beyazlara yapıştırıcı sürüp birini şuraya. Çünkü önü sivri şekilde, yani arkası ve önü böyle birleşen sivri şekilde olacak. Bu da böyle yapışacak. Bakın. Çünkü burası üçgen olmak zorunda. Sonra aynı şekilde arka tarafta da, yani ön tarafta, hatta ön tarafta da böyle yapacağız. Bakın. Yani bu kurudu diyelim. Şurası kurudu. Sonra buraya, sonra buraya böyle birleştirerekten yapıştıracağız. Ve hepsi bittiğinde şunlar kalkık olacak. Şu gördükleriniz uçlar kalkık olacak. Şunları öne getirip şu gördüklerinizi böyle öne getirip bu şekilde bakın bunları öne getireceksiniz. Buralara yapıştırıcı sürüp bunu da üzerine kapatacağız kapak gibi. Hepsini aynı şekilde yapacağız. 4 tane var. Ve böylelikle de bu parçayı da bitirmiş olacağız. Yine ben size göstereceğim birazdan. Şimdi şunlar var. Bunlar da aynı F-16'ların da bulunan şey gibi yapacağız. Önce şuralara yapıştırıcı süreceğiz. Bunları bu şekilde kapatacağız. Bu böyle olacak. Sonra tabii ki bunu katlama yerlerinden katlayacağız. Şu şekilde. Bu bu şekilde birleşecek. Bakın. Ama böyle altta böyle bir yer lazım. Onun için de bunu yapıştırıp sürdüğümüz için bunu böyle aşağıya doğru katlayıp şu şekilde hazırlamamız gerekiyor. Tabii burası yapıştırıcı sürdük. Kuracak şöyle. Sonra şunlar da aşağıya gelecek. Bakın. Şöyle bir vaziyet alacak. Buralar bu tarafa gelecek. Şurası şöyle şuraya yapışmış olacak. Bunu böyle kapattığımızda bir vaziyet alacak. Bundan iki tane var. İkisini de yapacaksınız. Bunlar da uçağın şurada arka kısmına yapıştırılacak şekilde olacak. Bunu da göstereceğim size nereye yapıştıracağını. Bunlar hazır olacak. Şimdi bunlar, bunlar, bunlar oldu. Şimdi uçağın ucuyla ilgili bir şey anlatacağım. Normalde uçağın uçlarına 3 tane, şurada 3 tane, 3 tane şey oluyordu. Üçünü de farklı farklı yapıştırıyorduk. Siz şimdi artık ben size bir tane kolay bir burun parçası ekledim. Önce normal olanı yapıp böyle kesikli olan var. Bunların hepsini şu uçağın öncelikle ön kısım anlatımını, yani ben burada başlamadan önceki anlatımı Türk Hava Yolları uçağının videosu var. Aynısı Boeing 737 o da. Ona bakarak yapacaksınız. Orada sadece yapmanız gereken burun kısmında, şu burun kısmında Ben böyle küçük bir parça ekledim. Şöyle gördüğünüz gibi bakın küçük bir böyle koni gibi. Bir tane yaptıktan sonra koniyi yapıştırıp bu koniyi üstüne yapıştırıp böyle orayı daha düzgün görmesini sağlayabilirsiniz. Hani burada anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bunları da devam ederek tek tek göstereceğim de. Yani şunlardan bir tane yapın ve üzerine şuradaki koniden yapıştırın. Bu bir koni. Bu şu bakın tam ucundaki bir koni. Evet. Görebiliyorsanız bunu yapacaksınız. Uçağımız aslında şunun gibi gözükecek. Bakın şurada bir radar var. Tabii bu biraz yıpranmış durumda da. Evet, bunun gibi bir radar olacak ve bu uçağımız bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, aşama aşama gittiğimizde şunları şu hale getirip bakın bunları şu alta yapıştıracak bunlar. Bunları bu hale getirip şöyle bakın bu hale geldi bunlar. Şuralara yapıştırıcı sürüp kapatacağız. Bundan kaç tane var? 2 tane var. Bunları hazırlayacağız bu şekilde. Şimdi bunun şu altını üstünü kapattık. Şurada yapıştırıcı sürdük ve bunu kapattık. Şimdi artık şuraya yapıştırıcı sürüp şuraya da yapıştırıcı sürüp kapatacağız ve buradaki aşama bitecek. Burada da bakın yapıştırdık. Şu ilk kısmı yapıştırdık. Sıra geldi bunlara. Bunlara da yapıştırıp kapatmamız gerekiyor bu şekilde. Yani beyazlar görünmeyecek, böyle bastıracağız. Beyazlar görünmeyecek şekilde kapanacak böyle. Simsiyah olacak. Hatta ben bunları sonra düzenledim. Şunların da bu beyazların bile siyah yaptım ki hani en ufak bir görünmede sırıtmasın diye. Sonra arkasını da aynı şekilde yapıp kapatacağız arkadaşlar. Aynı şekilde bakın kapatacağız. Bu şekilde bitecek. Burada da başka bir şey kalmıyor. Bu üçünü yapıp yani dört parçayı, bu dört tane parçayı hazır edeceğiz. Burada artık bunu yaptık diyelim. Bir sonrakinde görüşürüz. Şunları bir hazırlayın artık, bitirin. Devam edelim. Evet arkadaşlar, 4 parçayı da bu şekilde hazırlamamız gerekiyor. Sadece şu parçada artık bir şey göstereceğim. Bakın şuraları, şuradaki beyazları iç tarafa doğru büküp yapıştırıcıyı sürüp üzerini kapatmamız gerekiyor. Şöyle üzerini kapatmamız gerekiyor. Aynısını dört bir tarafta bakın. Bunları katlayıp beyazları içeri doğru katlayıp yapıştırıcı sürüp üzerini kapatmamız gerekiyor. Bunu dört tarafta da yaparsak bu artık hazır olacaktır. Ve sonra yapmamız gereken, şimdi bu parça için konuşuyorum. Bu parçanın üstüne bakın şuralar alta gelecek mantığıyla düşünün. Şurası alta böyle düz gelecek şekilde. Bunun üstüne bunu yapıştıracağız. Ama tam ortasına gelecek şekilde bakın. Tam şöyle ortasına gelecek şekilde. Yani bakın buradaki beyazlık eksik kaldı. Şimdi ben bunu yine uzattım planlardan. Şu tam ortaya buraya yapıştırı süreceğiz. Tam ortaya şekilde yapıştıracağız. Bu şekilde. Bu parçayı da hazır edeceğiz. Çünkü bu radar. İşte bu Barış Kartalı uçağının radarı burası. Bunu bu şekilde ortaya gelecek şekilde yapıştıracağız. Böyle eğik tarafı siyah taraf önde olacak. Siyah taraf önde.
Artık bu şekilde ayarlayacağız. Birazdan da artık bunları bittikten sonra artık nerelere, bunun uçağın neresine yapıştıracağımıza bakacağız. Bunu ayarlayın. Şunu şu şekilde ayarlayın. Bakın unutmayın. Şu desenler alta gelecek şekilde olacak. Şu şekilde ayarlayacaksınız. Şu şekilde uçağı radarını ayarlayacaksınız. Bunlar zaten ayarlı olmuş olması lazım artık. Ve devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu arkada şöyle bir parçalar gördüm ben. Onları yaptık. Buraya yapıştırdık. Nereye yapıştırdık? Şurada bir tane böyle bir kare gibi bir şey var. Tabii bu arkadan yapıştırınca orası gitmiş. Şunun tam ortasından bir çizgi çektim. Planda da göreceksiniz. Oradan ileri doğru, onun üzerine doğru yapıştırırsanız güzel olur. Şurayı da aynı şekilde simetriğinde aynı şekilde var. Onu da oraya yapıştırdık. Bu o şekilde tamamlandı. Şu artık en önemli parçamız radar. İşte bu radarımız, yani Boeing 37'ye, Boeing 737'ye, 800'e paylaş yaptığımız. Bakın bu şekilde ortasına yapıştırdık. Şöyle. Dedik şunlar alta gelecek şekilde, bakın alta gelecek, yani şöyle gelecek şekilde. Şuraya yapıştırıcı sürüyoruz. Ve bakın tam buraya, yani kuyruğun bittiği yere yapıştırıyoruz. Böyle güzelce ve düz bir şekil alıyor. Ve böylelikle işimiz bitmiş oluyor. Şimdi yapıştıralım, en son şekilde görelim bakalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde Barış Kartalı uçağımız da bitmiş bulunmakta. Niye bu uçağı aldık? Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli uçaklarından 4 tane var bundan. Birisi bu. Çünkü bunlar dört bir yandan Türkiye'ye gelebilecek herhangi bir hedefi saptamak için kullanılıyor. Videonun başında da tanıtımını göreceksiniz. Bu uçaklar çok değerli. Şu üzerinde gördüğünüz radar bakın karşı tarafa, yani sürekli hareket ederek her yeri kontrol ediyor. O yüzden bu uçağı da eklemek istedim. Zaten Boeing 737'yi yapmıştık. Tek yapmamız gereken farklı renkte olup, yani şuradaki uçları çıkarıp ve üzerine şunları ve şu radarını eklemek kalıyordu. Ve üzerinde kaplamasını Turkish Air Force, Türk Hava Kuvvetleri logolarıyla ve bayrak ve Türk savaş uçağı logosuyla hazırladık bu şekilde. Umarım siz de yapmışsınız ve beğenmişsinizdir. Bunun yine 3 modeli olacak. Yani 3 boyutta olacak. Ben orta boyutta olanı yaptım. Büyük boyut var ve küçük pro boyut var. Siz istediğinizi yapabilirsiniz ama bana orta boyutta olan daha güzel geldi. Daha şirin ve sakin geldi. Tavsiye etmemi isterseniz orta boyutta olanı yapabilirsiniz. Normalde bunların burunlarını yapmak çok zordu. Dediğim gibi onun için küçük bir eklenti ekledim. Bu da iyi bir şekil verdi. Evet, burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Takip edin ve gelecekte gelecek maketleri de bekleyin. Bu da Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir tanesiydi.
Evet, bu da yaptıysanız, böyle şeylerden hoşlanıyorsanız bu sizi mutlu edecektir.